Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber odamı toplayacağız. Acayip dağınık, yani çok dağınık olmasa birazcık dağınık. O zaman başlayalım. Şurada şöyle paketinden çıkan şeyler var. Böyle benim eskiden İngilizce dersinde yaptığım Fifth'ten şey falan var. İşte burada ödevlerim var. Şimdi o zaman bu arada bir günde ödev rutini çekeceğim isterseniz. Böyle böyle yapmaktan sinirim bozuldu. Bunu dolaba atacağım. Dolabım acayip pis, o yüzden bakmayın. Dolabıma bakarsanız kötü şeyler olabilir, o yüzden bakmayın. Çok da gerek yok. Şimdi şunları nereye kaldıracağımı düşünüyorum. Gün doğdu şeyleri. Acaba üstte mi koysam? Evet, o bence. Bu çekmeceye gidiyor. Şimdi ben bunları şuna çöpe atacağım. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Evet. Burada birkaç şey var. <clears throat> Şimdi bunları bir kutuya koyacağım. Bunun bir tane kutusu vardı. Kutusu. Neyse şuradaki kağıtı yerine koyayım yani. Buraya ben boş şeylerimi koyuyorum. Aa durun. Bakın ben o kutuyu ne yaptım? Ben şuraya koymuştum. Şurada bir tane yılbaşı kutusu var arkadaşlar. Şöyle bir kutu. Bu arada bu benim ilk videom. İnşallah siz beğenirsiniz. Beğenirseniz çok iyi olur. Şimdi bunu açıyoruz. İçine ekliyorum. Onun içine çok da gerekli olmayan şeyleri ekliyorum. Bunları. Bu arada benim başka bir kanalım da var arkadaşlar. İsterseniz oraya da gidebilirsiniz. Oraya koy. Bunlar kalemleri var. Onları koy. He, şunları koyayım. Ojem. Bonibon kutum. Yapıştırıcımı kullanmıyorum. Ama kutu. Ben böyle kutuları atmıyorum arkadaşlar. Biriktiriyorum.
Neyse, şimdi bunu nereye koyacağımızı düşünelim. Şuraya. Burası mükemmel bir yerdi. Şimdi burayı düzenleyeyim. Masaya birazdan yine geçeceğim. Allah. Bu arada siz de benim gibi misiniz? Bir okuldan geldiğinizde ya da bir yerden geldiğinizde çantanızı bir yere atıyor musunuz? Ben atıyorum şahsen. Tamam. Ondan sonra böyle bir kalemim var. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Bunlar zaten silgi. Bunlar şu ikisi. Bu toka. Bunun burada işini. Bunu böyle çöpe atayım. Bu da burada. Bunun burada işini peki. Bu cüzdan burada duruyor da. Bunun burada işine. Kitaplarımı koyuyorum. Allah. Evet. Bu arada arkadaşlar bayramda benim neydi onun adı, bizim öğretmenimiz okulu tatil etti. Herkesin öğretmeni tatil ediyormuş. <laughs> Iki elimi kullanamadığım için, bir elimi kullandığım için konuşamadım yarım saattir. Sizi oraya koymak zorunda kaldım. Bir dakika, alacağım hemen size. Şimdi dosyamın içine de şu ödevlerimi koydum. Bu arada iğrenç yaptığım resimleri göstereyim mi size? Böyle bir kalp yaptım. Sonra Pikachu var. Renklerim birazcık yoktu. Yani renklerim çok yoktu. Sonra böyle bir kelebek var. Bunun ismini bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Ben biliyorum aslında. Sünger Bob. Mickey Mouse. Bunun da ismini bilenler yazsınlar. Aslında arkadaşlar şunun mavisi var ya, benim tırnağımdaki renk olacak. Bunun birazcık daha koyusu. Ve bu da Patrick. Şununla durun. Şununla dur. Neredeydi o? Nerede o? Dur. Nereye koydum ben onu? Heh, Allah. Şununla şunu bilene cidden bir, yani bayağı bir aferin yapacağım ona. Çünkü cidden zor bilmeniz. Şimdi ben bunları dosyamın içine koyacağım. Sizin de size dosyamı göstereyim mi? Ama yok, başka videoda göstereceğim onu da. Meraklanın birazcık. Başka videoda da dosyamın içindeki resimleri göstereceğim arkadaşlar. Ya ben bok gibi çizdiğim için o yüzden birazcık beğenmeyebilirsiniz. Birazcık değil, çok beğenmeyebilirsiniz.
Burada suyumdan içiyorum. Neyse. Şöyle şunları koydum. Burada da annemin makasını almıştım. Şimdi saçımı toplayacağım. Yüzümü görmediniz inşallah. Şimdi saçımı toplayacağım. Saçımı toplarken siz de orada dur. Arkadaşlar kaçıncı sınıfsınız peki? Yorumlara yazmayı unutmayın bunu da. Bu arada arkadaşlar ilk videom olduğu için lütfen like atmayı unutmayın. Birazcık hastayım da. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun. Bugün kandil günü. O yüzden kandilinizi kutlamak isterim. Kutlamak isterim yani. Bunu alta katıyoruz. Evet, telefonumu buraya koyuyorum. Şimdi şu çantamı şöyle <clears throat> şunun içine koyacağım. Evet, inşallah beni görüyordu kamera bu arada. Şuraya götürüyoruz. Bunu da buraya götürüyoruz. İnşallah taşır bu arada. Burası kırıldığını düşünüyorum. Neyse. Orası kırılırsa dur dur dur. Onu oradan alalım arkadaşlar. Çok ağırlık yapar. Şunu yatağımın kenarına koyacağım. Şimdi Allah'ım. Heh, tamam yaptım. Şimdi sizi şöyle koyayım. Yatağa çekiyor mu? Aşağı çek biraz. Heh, yatağa çekiyor. Okey, yatağa çekiyor. Şöyle yatağım çok şey. O yüzden yere at. Burada yatağımı düzeltiyorum. Evet, bunu da yere attım. Allah düşüyordum. Şöyle yap. Bu da benim petitom var bu arada. Bunu da taşıyayım. Bu benim petitom. Geceleri hiç onsuz yatamam. Ara sıra yatarım ama o da depremde dolayı yatmıştım. Arkadaşlar ben çok fazla deprem konuşmak istemiyorum şu an. Diyeceksiniz ki sen gece gece neden bu kıyafettesin? Atatürk kıyafeti. Ben böyle gezmelik giymeleri evde çok seviyorum. O yüzden. Evet. Şimdi yatağımda böyle yaptım.
Şunu şöyle düzeltelim. Evet. O zaman durun. Size bir görüşürüz yapalım. O zaman görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bir yandan kendimi görebiliyorum. Bay bay.